Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 9428 TL'ye şu anki zamana göre toplayabileceğiniz harika bir sistem ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet, sistem harika, içinde güzel parçalardan oluşan bir sistem ama fiyatı maalesef ki onun kadar güzel değil. Eskiden fiyat performans bilgisayarları toplanabiliyordu ama şimdi günümüzde pek de fiyat performans sayılmıyor arkadaşlar. Çünkü bu bilgisayarın fiyatı 9428 TL gayet pahalı, evet, ve içindeki özellikler de bir o kadar düşük. Bunun sebebi tabii ki de şu anda dolar kuru ve çeşitli vergiler. Bildiğiniz üzere şu anda dolar 8,26 TL. Şu anda ben bu videoyu çektiğim tarihte arkadaşlar. Hatta inanmayanlar için şu anda göstereyim. 8 lira 26 kuruş. O yüzden bazı arkadaşlar bana yorumlarda yazıyor. Çok pahalıya toplamışsın içindeki özelliklere göre falan filan. Yani maalesef ki dolar bu kadar artmışken fiyatlar da bu kadar uçuk olabiliyor arkadaşlar. Bu dönemde bilgisayar toplamak da gayet zor o yüzden. Yani bilgisayar alacak arkadaşların işi gerçekten birazcık zor gibi gözüküyor. Neyse, ben artık anlatmaya başlayayım. İlk olarak işlemcimizden başlayalım. İşlemci olarak burada AMD Ryzen 5 3600 MPK işlemcisi kullanılmış. MPK nedir diye soracak olursanız size kısaca şöyle anlatayım. Bu işlemci kutusuz olarak size gönderiliyor ve içerisinde şöyle soğutucu durumuna bakalım. Evet, sadece bir fan ile gönderiliyor arkadaşlar. Yani kutusuz bir şekilde işlemcinin kendisi ve bir de bir tane soğutucu fan takılıyor. Yani MPK'nın anlamı bu diye biliyorum ben, eğer yanlış bilmiyorsam. Bu işlemcinin 6 çekirdeği 12'de iş parçacığı bulunuyor. Temel frekansı 3.6 GHz ve maksimum 4.2 GHz'e kadar çıkabiliyor. 35 MB'lık bir ön belleği bulunuyor aynı zamanda ve 7 nanometrelik bir üretim teknolojisinden geçmiş 65 Watt'da güç tüketim değeri bulunan güçlü bir işlemci olduğunu söyleyeyim sizlere. Anakart olaraksa burada Asus Prime B450 MK2 kod isimli anakart tercih edilmiş. 4400 MHz'e kadar çıkartabiliyorsunuz overclock ile arkadaşlar bunun hızını. İçinde 2 adet RAM slotu bulunuyor. 64 GB'a kadar maksimum RAM desteği sizlere sunabiliyor. DDR4 RAM tiplerine sahip ve 4400 MHz'e kadar çıkartabiliyorsunuz maksimum. 6 adet USB 3.2, 6 adet USB 2.0 girişi bulunuyor. 3 adet de PCI Express 3.0 ve 1 adet de M.2 girişi bulunuyor arkadaşlar. Orta segment iyi bir anakart diyebiliriz buna. Sistemin RAM'lerine baktığımız zaman burada G-Skill'in 8 GB'lık RipJams V isimli RAM'lerini görüyoruz. 3200 MHz'lik hızlara sahip ve CL16 gecikme değerine sahip DDR4 RAM'ler. Sistemde toplam 2 adet kullanıldı. Yani 16 GB RAM var tabii ki bilgisayarda. Bunu söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Ve geldik ekran kartına. Burada tercihi ben size bırakıyorum çünkü sizin bütçenizi tam olarak bilemediğim için isterseniz şu anda sistemin kendi seçileni olan Asus TUF GeForce GTX 1660 seçebilirsiniz veya Asus rog Strix GTX 1660 Super Overclock versiyonunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu ekran kartı tabii ki de bundan birazcık daha üstün performansına sahip ama arada 1000 TL bir fark için alıp almamak size kalmış. Ben o yüzden her ikisinin de özelliklerini size anlatacağım. GTX 1660'da 1845 MHz'lik bir maksimum çekirdek hızı bulunuyor arkadaşlar. DirectX 12 ve OpenGL 4.5 sürümüne sahip, GDDR5 bellek tiplerine sahip ve 8000 MHz'lik bir bellek hızları bulunuyor. 6 GB bellek kapasitesiyle birlikte 192 bitlikte bir bellek arayüzü bulunuyor arkadaşlar. Ekran kartının çıkışlarına baktığımız zaman bir adet DVI, bir adet HDMI ve bir adet de DisplayPort çıkışlarının olduğunu görüyoruz. Maksimum 8K'lık bir çözünürlüğe sahip 3D Vision Game Ready özelliği bulunuyor. SLI desteği bulunmuyor ve VR desteğine de sahip bir ekran kartı. Gayet fiyat performans olarak baktığımız zaman iyi bir ekran kartı da eskiden ama şu anda tabii ki 4000 TL fiyata satılıyor yani tek başına, düşünebiliyor musunuz ne kadar pahalı yani. Eskiden bunlar fiyat performans olarak geçiyordu. Gerçi şu an günümüzün dolar kurumuna karşılaştıracak olursak yine fiyat performans tabii ki sayılıyor arkadaşlar. Geldik kasaya. Ben burada kasa olarak NZXT'nin H510 kod isimli bir kasasını tercih ettim. Çünkü diğerleriyle arasında hiçbir fark yok zaten, şimdi göstereceğim sizlere. Ama önce bir özelliğini anlatayım. Bu kasada bir adet USB 3.1 ve bir de Type-C girişi bulunuyor. Ve iki adet de 120 mm'lik bir fana sahip arkadaşlar. Bir tanesi egzoz fanı, bir tanesi de havalandırma fanı üst konumda konumlandırılmış. Ben size şu ön tarafa iki adet daha fan takmanızı tavsiye ederim. O zaman daha iyi bir hava sirkülasyonu sağlamış olursunuz kasada arkadaşlar. Peki neden bu kasayı tercih ettim? Çünkü normalde sistemde şu kasa seçiliydi ve bence gereksiz yere fiyatı arttırıyordu. Tabi isterseniz görsel açıdan eğer bütçeniz yetiyorsa tabii ki bunu alabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Ama ben fiyat performans odaklı bir sistem toplamaya çalıştığım için bu kasayı tercih ettim. Siz bunlardan herhangi birisini de tercih edebilirsiniz. Aralarında hemen hemen hiçbir fark yok arkadaşlar. SSD olarak da normalde bu sistemde Kioxia'nın Exceria isimli 480 GB'lık bir SATA SSD'si kullanılmıştı. Ben onun yerine 78 TL daha fazla vererek yine Kioxia Exceria 500 GB'lık M.2 SSD'sini tercih ettim. Tabii ki buna göre çok daha yüksek performanslara sahip ve 78 TL'de bence artırılabilecek bir şey. Çünkü zaten burada kasa olarak kıstığımız zaman rahat bir şekilde buraya bütçe çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Veya daha fazla depolama alanı isterseniz siz şuradaki 960 GB'lık olan versiyonu da tercih edebilirsiniz. Ama hem 500 GB bana yeter diyorsanız hem de daha hızlı bir şey istiyorum diyorsanız kesinlikle bunu almanızı tavsiye ediyorum ben size. Çünkü 1700 MB okuma ve 1600 MB yazması bulunan gerçekten hızlı ve güzel bir M.2 SSD olduğunu söyleyeyim sizlere. Ve güç kaynağı olarak da burada Sharkoon'un SHP 650 V2 kod isimli güç kaynağı tercih edilmiş arkadaşlar. 650 wattlık kapasitesi bulunuyor ve 80 Plus'lık bir 80 Plus ama 80 Plus bronz mu onu tam olarak belirtmemişler. O yüzden ben de direkt 80 Plus olarak güç verimliliğini alıyorum. Büyük bir ihtimal bronzdur zaten, çok da bir şey beklenmez bu fiyata. Ama tabii ki bu sistem için gayet fazlasıyla yeterli. Ve böylece videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir bu önerimle. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Eğer bana abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Şu anda kanalımız büyüme aşamasında. Benim de sizlere daha iyi içerikler çıkartabilmem için sizlerin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. Bana destek olursanız çok memnun olurum ve böylece videomuzun sonuna gelebiliriz. Farklı videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.